Merhabalar. Önceki videolarımızı izlediyseniz bir dağ bisikletimiz ve bir şehir bisikletimiz var. Biz bunları uzun tur yapabileceğimiz bisikletler haline getiriyoruz. İnternetten dinamolu lamba aldık. En uygun fiyatlılarından. İçinden daha öncesinde biz diğer bisikletimize kurulumu yaptık. Onu da size daha yakın plandan gösteririz. Bir adet dinamosu var. Stop lambası var. Sizin görünürlüğünüzü arttıracak. Yalnız bunu kullanmayacağız çünkü biz ayrıyeten bir sinyal lambası aldık ve onun kurulumunu da bir sonraki videoda inşallah sizlere göstereceğiz. İnternette çok araştırdık. Özellikle dün akşam. Bunun takılımı ile ilgili çok fazla bir video yok. Çok ayrıntılı çeken olmamış ve pek de bize yarar sağlamadı. Onun için biz detaylı bir çekim yapalım, sizlere anlatalım istedik. Umarız size faydalı olur. Bunlar ön kısma uymuyor. Dolayısıyla mecburen dinamoyu arkadan bağlamamız gerekecek.
Bu ortadaki vidayı da sıkıştırarak bisiklete tamamen sabitlemesini sağlıyoruz. Şimdi bisikletin çamurluğunun takıldığı deliğe şu lambayı takacağımız parçayı getiriyoruz. Bizim bisiklette bunun için bir vida koymamışlar ya da daha sonra düşmüş. Diğer bisiklette çamurluk olduğu için bu vida vardı ama biz başka bir yerine taktık. Tamam. Tamam.
Yetiyor mu?
Diğer bisikletimizde bu kablo kısa gelmişti. Onu bir şarj aletinin içindeki kabloyla uzattım. Şimdi bunu da deneyeceğim.
Çok dolama istersen.
Fazla kalabalık görünmemesi için fren telinden. Evet, bu da biraz kısa geldi.
Bir torun aç.
Üstündeki şurayı çekeceğim.
Dur. Şöyle.
Şimdi kablo kısa geldiği için dediğim gibi biraz ek yapmamız gerekecek.
Şuradan da bir tur geçeyim. Şu şeye dolayabiliyor musun? Şu metale.
Oynar parça. Şimdi
Dur dur geçeyim mi?
1, 2, 3. Yanıyor mu?
Yanıyor da kamerada belli olmaz.
Nasıl yani, bakayım. Bu bisikletimizde sepet olduğu için daha bisikletimizde olduğu gibi çamurluğun olduğu kısma bağlayamadık. Ve biz de onun için sepete kelepçeyle bağladık. Sepete kelepçeyle bağladığımız zaman da bisikletle şase yapmıyor. Onun için ayrı bir kabloyla yan taraftan elektrik devresinin tamamlanması için bisikletin metaline dokundurduk. Eğer siz de bağlantınızı yaparken yanmıyorsa aynı bu şekilde bir başka bir telle bisikletinizi metal bir aksamına bağlayıp metalin devrenin tamamlandığına emin olursanız lambanız yanacaktır.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Burada bitiyor fakat sizi akşamda ne kadar aydınlattığını görmek için hemen arkasından gece çekimlerini de bu videonun sonuna ekleyeceğiz. Hoşça kalın, bizde kalın.
Nun.